Bu tutkal ka kağıt tutkalı mı?
Kağıt tutkalı. Gliserin kağıt tutkalı.
Kağıt tutkalına su kattın.
Gliserin tutkalı. Sulandırıyoruz şimdi.
Ee, karıştırıyorsun böyle.
Karıştırıyoruz abi, şey yapmasın. Pot pot kalmasın yani, boncuk boncuk kalmasın. İyice ezilsinler. Ondan sonra bezir yağını katacağız.
Katarken de gösteririz onu. Sen karıştır biraz. Şu anda iyi mi?
Evet, şimdi şarjı bitti şerefsizin.
Ee, senin senin şey makine makine değil ki.
Yok, şarjı bitti. Bizim makina makina değil, bizim makinenin burnuna ben ne diyeyim. Ne dolmadan çıkarıyoruz, onu takıyoruz. Dolsa onun için, dolmadığı için
Ee, evet, kağıt tutkal dedikleri bu arkadaş. Görün. Yarın siz de bezir. Bezir ne oluyordu?
bezir yağı, ince bezir yağıyla
Üstü beş mi oluyor bu? Üstü beş.
kaba üstü bez, ince bezir yağı, tutkal. Bu kağıt tutkalını karıştırıyorsun. Yağlı boya macun elde ediyorsun.
Ha, yağlı boya macunu yapacağız biz arkadaşlar.
Evet. Tekneye vurmak için biz yağlı boya macunu yapıyoruz arkadaşlar şimdi biz.
Eğer bu iş tutarsa siz de ne yaptığımızı görün arkadaşlar. Bu çok eski bir sistemmiş. Sonra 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 bakalım. Biz deneme, deneme amaçlı yapıyoruz bunu. Ama tabii teknemize sürüyoruz. Olmazsa kazıyacağız. Başka çaremiz yok. İlerleyen zamanlarda hep beraber göreceğiz. Şimdilik öbür katkı maddeleri atılıncaya kadar bekleteceğiz arkadaş bunu. Çevirmeye devam. İyice diyorsun pörtü mörtü kalmayacak.
Tabii abi. Pütür pütür olursa o zaman e, macunu koyduğun yerde pütür pütür şey gibi kalacak.
Neyse. Bezir yağı da bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yeni Turan diyor. Bezir yağı. İngiliz Nevi diyor üzerinde yazıyor. Siz de görebilirsiniz. Bunu da katarken göstereceğim. Denemek lazım.
Deneyeceğiz. Ama o sertleştirici diye biz aldık.
Onu şimdi komple doldurursan aynı olur, eşit olur.
Ne?
Hepsini boşalt gitsin ona işte.
Boşaltalım.
Yeter galiba. Evet, bezir yağını koyuyoruz arkadaşlar.
Beziz yağını tutkalla birleştirdik şu anda. Dedin ya senin ölçüsü var. Anca o elimizdeki son şeyi yapalım.
Var bezir yağımız yine.
Var mı?
Var tabii ya.
Tamam, onu bitir onu işte.
Lan biz bunları gittik şeyden hani Gebze'den.
Bir ara almıştık, evet.
Evet. Kaç para verdik?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Ben sana söyleyeyim, ikisine üç yüz doksan lira para aldım.
dört yüz lira yani de.
Evet. Ama ben şeyden aldım. Bayramoğlu'ndaki adamdan otuz beş liraya verdi.
Allah Allah. O niye bize pahalıya verdi?
Evet. İşte onu şaşırdım yani. Ee, nedir o? Kaba üstübüyle beraber mi aldı?
Evet, onunla beraber almıştık o.
Ama kaba üstübünün torbasına yetmiş beş lira dediler abi.
Şunla. Evet. Biz...
Ee, torbasına yetmiş beş lira dedi. O kitapsızlar bizden fazla aldı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bizi kazıkladılar.
Evet, kazıklanmışız biz.
Bizi o şerefsizler. Onun kokusu yok, bunun kokusu var.
Evet. Şimdi ne renk alacak o? Sarı mı?
Bu mu? Yok, o beyaz kaba üstübüyü koyunca beyazlayacaktır.
He. Beyaz diyor.
Biraz böyle bal rengini alacak. Ondan sonra kaba üstübüyü de koyunca
Aldı sarı. Bembeyaz olacak.
tam beyaz değil de kırık beyaz olacak.
Ne kadar atıyorsun kaba üstü beş?
Abi şimdi buna aşağı yukarı bu on litrelik şey. Buna nereden baksan beş altı kilo herhalde gider. Kaba üstü bir.
Yetecek mi onun boyu?
Yeter herhalde.
Koyduğun zaman on kilo alır mı oğlum orası? Kalmış orada hiç.
Almazsa ikiye böleriz abi.
Ha olur.
Kovamız var. İkisini karıştırdık mı yarısını ona yarısını ona koyar. Şey yaparız yani, hoş şey değil yani.
Sen bunu hazırlıyorsun. Bu yani kovaya bir tane yapıp bunu bekletebilsen bir şey olmaz değil mi buna?
Yok, ağzını kapatacağız ama hava alırsa kurur.
Ha, ha doğru. Hani istediğimiz zaman çıkarıp üstü beşi koyup karıştırıp
Yok şimdi kaba üstübüyü de koyup karıştırabiliriz.
ama almaz ki onu.
Öbür kova var ya boşalttığımız.
İşte o kovayı getir, onu da şey yapalım. Dur ben getireyim.
Yarısını ona boşaltın.
Üstü beş koyuyoruz arkadaşlar. Kafana göre koyuyorsun değil mi şimdi?
İşte onun yapışkanlığının durumuna göre bakacağız.
Onu işte yani bir alçı, alçı şeyi gibi biraz daha koy onu bence.
Biraz karıştıralım, toplanmasın. Bu da şimdi şey yapar. O yani akma mesafesi var ya, epey daha koyacağız buna da.
Top top olmasın diyorsun.
Yani yavaş yavaş, acelesi yok.
Evet, bayramın iki, ikinci günü arkadaşlar. Bizim yaptığımız işe bak. Millet bayramla uğraşıyor, biz seyranla uğraşıyoruz.
<laughs>
Tekneyle uğraşıyoruz.
Bu kadar şey bir adamız yani. Dengesiz bir insanız ha.
Bakın. Bunları da o kenara çektik. Bunu bayramdan sonra ama Recep Baba'yı durduramıyoruz. Recep Baba oyma işi yapıyor.
Keyfim kaçtı ya.
Recep Baba oyuyor.
Keyfim kaçtı ya.
Keyfin kaçtı değil mi?
Olmuyor ya. Hep kırılıyor ya.
Abi şey, su yolunu su yolunu denk getirememişsindir.
Vallahi kötü oldu. Hep kırılıyor, parçalanıyor.
Şunun üzerine bir tacın üzerine şuraya kırılmış oyma yapalım diyoruz ama
Oh dedik lan. Ne yapalım?
yolunu bulamadı şeyin.
Bulamadık ki bir kahvaltı mahvaltı yiyebiliriz onu.
Ya ben sana dedim ya. Senin o, o kimanla beraber avunla iki parçayı bir araya getirsene.
Ya. Ya ne güzel oldu. Keyiften başladı.
Çok fazla açtın mı fixlatıyor mu ki?
Evet. Ortadan ikiye böldük arkadaşlar. Tutkalı.
Ver abi. Oha.
Bu şekil.
Şu düğmeyi ayarlayana kadar var ya.
Onu yavaş yavaş basacağım. Şimdilik Allah, çekime başladık bakalım.
Aa, yağmur başladı.
Yağsın yağmur. Alt kattayız abi biz. Üst katta değiliz. Yunus
Bak bir kat daha çekilse var ya dümdüz olacak tekne.
çekeriz abi. Üç, üç kat çekeriz. Üstü beş bitene kadar devam. Ama üstleri de çekmemiz lazım bak.
Tabii şeye.
Şuralara.
Yok onlara da şeye de.
Tek, tek, teknenin altına çekiyoruz arkadaşlar.
Kameraya da ister abi. Kameraya da ister.
Kameraya da çekeriz Recep abi.
Çekeriz abi, altını bir halledelim inşallah. Üstünü de nasip olursa hallederiz ya.
Ay, kırk yıllık, kırk yıllık sanki ustaymış gibi çekiyorsun var ya.
Hiç ya.
<laughs> Bir hop hop
kırk yıllık
Ama
hop.
boyacıymış gibi.
Hamit Baba bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum bu tekne nazara geldi.
E geldi abi, ben size söyleyeyim. Bu tekne suya girmeden su alacak.
Ben hissediyorum, açık konuşayım bak.
Abi
Abi günde elli kişi sorar mı ya?
ama ne zaman bitecek?
Selamın aleyküm diyorsun tekne. Yani tekne ne zaman inecek?
Hiç alakası olmayan adam bile soruyor arkadaş ya. Ulan senin tekneyle ne işin var, sen ne sorarsın?
Sanki, sanki balığa çıkmış.
Anasını.
Hiç.
He Recep Baba.
Vallahi billahi. En başta Ersin saate yerle bir etti bizi de.
Ersin dediğin gibi o şerefsiz.
Onu, o ne istiyor sizden?
He?
O ne istiyor?
Oo, ne zaman balığa çıkacağız? Beni diyor götürür müsünüz?
Ha.
Bir de yalancı diye tekne almış, iki yüz seksen bin lira vermiş. Yok üç yüz altmış binmiş, yüz seksen vermiş bilmem ne.
Ee, niye o zaman çıkmıyor? İş ben görmüyorum bana.
Ondan sonra da vazgeçmiş bilmem.
Gelip benden, benden olta alıyor çakal ya.
Hadi be.
Tabii ya.
Vay anasını ya.
Olta almıştır herhalde. Zaten ilk bir sarı olta almıştım. beş sene önce mi ne yüz yetmiş liraya oltayı, zaten onda üç yıl kaldı.
Ha, oltayı esir aldı diyorsun yani.
Ha, en sonunda aldım ama olta oltalıktan çıkmıştı. Makine makine dönmüyordu. Oğlum biraz su kat su. Biraz sertleşsin. Bence. Hala şey bak yap, yumuşak o. Yunus.
Evet abi. Görüyor musun? Tutkalı bence daha tam manasıyla eremedi. Pütür pütür. Hamid abi. Ya. Size dedik.
Bence biraz su katsan o kotu, koyulaşacak.
Suyu da katınca daha da gene şey katmamız gerekecek.
Ha, üstü peş.
Yağmur yağıyor diyor çocuklar ya.
Yağsın ya.
Yağıyor mu hakikaten?
Evet. Ufak ufak atıyor ya. Arkadaşlar biz böyle çekmeye devam ediyoruz. Yani sonuçta yanılma ülkesindeyiz. Üstü beş olayı bundan altmış sene önce çok rağbeti vardı. Bizim de gücümüz anca buna yetti. Öbürü çok pahalı. beş kilosu dünyanın parası. Buna da gider nereden baksan otuz kırk kilo macun. Bakalım eğer tutarsa formülü gösterdik. Böyle akışkan olmayacak fazla. Biz üşeniyoruz şimdi. Biraz daha böyle tam macun olacak şekilde yapmanız lazım. Biz şimdi bunu vuruyoruz. Bir kat daha vuracağımız için Şimdilik delik melik kapasın, iyicene işlesin diye çatlak çutlak yerlere biraz sulu yapıyoruz. Değil mi Yunus?
Evet. Biraz sulu yapıyoruz ki vurması da kolay olsun.
Ondan dolayı ikinci se-, ikinci, ikinci, ikinci sefer macunda ne diyorlar?
Deliklere, çatlaklara çok girsin
Kulak memesi şey mi olacak böyle kıvamında?
kıvamında.
Öyle derler.
Evet.
O şekil yapıp siz de devam edersiniz. Bunu ileriki zamanda ben size söyleyeceğim inşallah. Zımparaya geçtiğimiz zaman olmuş olmamış. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.